Günümüzde konuşulan en çok konulardan biri yapay zeka ve robotlar. Daha doğrusu insansız robotlar. Son birkaç yıldır gerçekten bunların üzerine gereğinden fazla düşer olduk. Her yerde karşımıza çıkıyorlar. İşimizden evimize kadar hayatımızın her parçasına girdiler. Sorulması gereken asıl soru, niye bu kadar çok üzerine düşüyoruz ki? Yapay zeka veya robotlar niye bu kadar çabuk üretilmesini, hayatımıza entegre edilmesini, yaşamımızın bir parçası olmasını istiyoruz? Bunun çok basit bir nedeni var. O da insanlardan kurtulmak. Daha doğrusu gereksiz insanlardan kurtulmak. Şu anda dünyanın nüfusu 8 milyar ve bu giderek artmaya devam ediyor. Bunların yemesi var, içmesi var, bakımları var, ihtiyaçları var. Ayrıca bunları çalıştırman gerekiyor ki kurmuş olduğun sistem düzenli bir şekilde devam edebilsin. İnsan temeline dayalı bir sistem oluşturdun ama bundan kurtulmak istiyorsun. İşte bunun için de insan gibi robotlar üretiyorsun. İnsan gibi düşünen makineler geliştiriyorsun. Yapay zekalar üretiyorsun. Niye? 1000 kişinin çalıştığı bir fabrikanın giderlerini bir düşünün. Peki bir yapay zeka ve 10 robotun çalıştığı bir fabrikanın giderlerini düşünün. İkisi arasında bir hatalar kıyaslamasını yapın. Hangisinde daha çok hata olur? Gecikme, erteleme, sorun, sıkıntı, dert. Tabii ki de insanların olduğu yerde.
Houston, we have a problem.
İnsanın olduğu yerde hata olur. Çünkü insan yanlış yapan bir varlıktır. Doğal bir organizma olduğumuz için kusursuz değiliz. Bu yüzden yaptığımız işlerin çoğu hatalı ve eksiktir. Bunların tamamlanabilmesi için üzerinden pek çok defa geçilmesi gerekir. İşte yaşanan bu sıkıntıları, dertleri, sürpriz gecikmeleri ortadan kaldırabilmek için bunları makinelere devretmek istiyorlar. Çünkü makineler kusursuz bir şekilde üretebilirler. Kodlanır, sistematik bir hale getirilir, onun için ayarlanır ve biter. Çalışmaya devam ettiği müddetçe, ki bu yıllar sürer, aynı kalitede, aynı kusursuzlukta ürün ortaya koyabilir. Ondan kurtulmak için bunun üzerine bu kadar düşüyorlar. Yapılan yatırımları görüyorsunuz. Milyarlarca dolar değerinde. Hatta bazıları trilyonlarca. Bu zaten insanın en büyük hayallerinden birisidir. Çalışmadan rahat bir hayat sürebilmek. İstediği her şeyi oldurmak. Bunu insan yapabilmek için insana belli bir bedel ödemen gerekiyor günümüzde. Önceden olsaydı kölelik sistemi vardı. Ama o kaldırılınca çalışma sistemine dönüldü ki bir bakımına bu da farklı bir kölelik sistemi. Ama yine de senden giden bir şey var. Para veriyorsun. Onun dışında baktığın zaman uğraşman gereken bir organizma var karşında. Onun isteklerini ve ihtiyaçlarını karşılaman lazım ki senin dediklerini ve isteklerini yapabilsin. Onu geçtim. Bir araya geldikleri zaman büyük sorun oluşturuyorlar. Hem devletler için hem kurumlar için. 1000 kişi çalışan bir fabrikanın anında eyleme gittiğini düşün. Üretim sıfıra iner, durur. Kazanç Kaybolur gider, zarara uğrarsın. Sırf 1000 kişi aynı anda eylem yaptığı için. Eylem yapmayan, hastalanmayan, sorun çıkarmayan robotlar olduğunu düşün. Sadece elektriğini veri yetiyor. Onun dışında bir uğraşman gereken bir şey var mı? Masrafın yok, giderin yok. İnsandan kurtulmak için bu kadar çok üretmek istiyorlar insana benzeyen robotu veya işleyişe uygun robotu. İnsana benzeyen robot üretmelerinin nedeni de kendilerine bakacak mekanizmalar üretmek. Yine insana insan bakıyor. Yaşlandığı zaman, hastalandığı zaman veya çöpe düşen mektubu almasını istediğin zaman. Peki bunu bir robota yaptırdığını düşün. Robot üretmelerinin en büyük nedenlerinden biri de bu. Tanrı gibi yaşamak istiyorlar. Emrederek. Her şeylerin dedikleri gibi olmasını istedikleri için. İşte bu istek insana benzeyen robotlar üretmelerine neden oluyor. Ve tabii diğer nedenler de var. Yapay zekaya baktığımız zaman burada yatan neden çok farklı. Gerçekten. Ha, robot eğitmek istiyorlar evet, çünkü onun da bir bilgiye ihtiyacı var. İnsana hizmet edebilmek için bazı şeyleri bilmek zorunda. Ama bunun dışında o bilgi birikimini kesintisiz bir şekilde devam ettirebilmek için yapay zekaya bu kadar çok düşüyorlar. Nasıl? İnsan doğuyor, büyüyor ve bir eğitim süreci görüyor, değil mi? Var olan bilgiyi öğrenebilmesi yıllar sürüyor. Tamam mı? 6 yaşından 5 yaşından itibaren tutun 30 yaşına kadar 25 yıl boyunca eğitim görmesi gerekiyor ki o zamanın bilgi birikimine sahip olabilsin. Bu 25 yıl boyunca gördüğü eğitimden sonra bir şeyler üretmeye başlıyor. Bu ne manaya geliyor? 25 yıl boyunca bir duraksama. Bu çok fazla. Gerçekten çok fazla. Her ne kadar sürekli bir devamlılık olsa da her birinin görmesi gereken bir 25 yılı var. Ayrıca her insanın algılayışı farklı olduğu için aynı şeyleri anlayamayabiliyor bazen. Aynı eğitimi görmesine rağmen, aynı dersi almalarına rağmen farklı anlayış kapasitelerinde olabiliyor. İşte bunu ortadan kaldırabilmek için tamamını insan gibi düşünen bir programa yüklemek istiyorlar ki kesintisiz bir şekilde ilerleyebilsin. Ortaya yeni bir şey çıktı. Bunu insanın alması, öğrenmesi, algılaması zaman alır. Aylar, haftalar veya yıllar. Ama sen bunu bir programa yüklediğin zaman anında direkt algılıyor, daha önceki yüklemiş olduğun bilgilerle entegreyi sağlıyor ve hiçbir sorun yaşamadan üzerine ekleyerek ilerlemeye devam ediyor. Bilimin ve ilimin kesintisiz bir şekilde ilerleyebilmesi için yapay zeka üzerine düşüyorlar. İnsan gibi düşünen demek biraz zayıf kalır. İnsandan daha iyi düşünen, daha iyi yorumlayan, daha iyi noktalara değinen bir yapay zeka. İnsanın elinden çıkma ama insandan daha iyi olan bir şey. Şimdi bu ikisinin birleştiğini düşün. Ortaya ne çıkıyor?
İnsandan daha iyi bir varlık. İnsanın elinden çıkma ama insandan daha iyi. İnsandan daha uzun yaşayabiliyor. İnsandan daha güçlü. İnsandan daha iyi düşünebiliyor. Daha iyi fikir yürütebiliyor. Neyi nasıl yapacağını insandan daha iyi biliyor. İnsanın elinden çıkma ama insandan daha iyi. Bu Tanrı'nın yarattığı bir varlığın Tanrı'dan daha iyi olması gibi bir şey. Benim korkum bu işin sonu Matrix'e dönebilir. Bize hizmet eden, ihtiyaçlarımızı karşılayan, çağ atlamamıza neden olan ürettiğimiz fabrikaların günün birinde bize düşman olma ihtimali var. Adalet sisteminin eksikliğini fark ederse ve bunun sonucunda insanın suçlu olduğunu anlarsa işte o zaman büyük sıkıntımız var. Evet, bizden daha iyi bir şey yapıyoruz. Hem zeka yönünden hem fiziksel yönünden. Ama düşünmediğimiz bir şey var. Ya ürettiğimiz bu şey gün gelir de yaratıcısına karşı gelirse, ya insanın hizmeti için var olan bir makine insana hükmetmek isterse, o zaman ne yapacağız?